Hangi parmak? Lale Hanım.
Canım.
Ne zamandır soracağım. Bu parmağa neden devamlı yara bandı takıyoruz? Yani yaranız da yok.
Nasılım?
Harikasın.
Nefes alamıyorum.
Saçmalama. Hadi. Hadi bakalım. Gel buraya. Gel.
Ne oldu?
Uzat bakayım elini.
Ne var elimde? O ne?
Sahte bir pırlanta kusursuz şekilde inşa edilebilir. Bu senin küçük kusurlarını, yaşanmışlıklarını, dolayısıyla gerçek bir pırlanta olduğunu gösterecek.
Öyle miyim gerçekten?
Öylesin. Sen gerçek bir pırlantasın.
Öylesine. Uğur diyelim.